Merhabalar sevgili dostlar, evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk mutfağının sevilen lezzetlerinden kahvaltıların vazgeçilmezi acuka yapıyoruz. Haydi bu lezzetli tarifin yapım aşamalarını izlemeye geçelim. Tarifimiz için bir mutfak robotumuza bir çay bardağı cevizimizi koyuyoruz ve üzerine 2 diş sarımsağımızı ilave ederek ceviz ve sarımsağımızı mutfak robotumuzda dişe gelecek kıvamda olacak şekilde çekiyoruz. Ben iri bırakılmasını tavsiye ederim. Daha lezzetli oluyor bu şekilde. Tarifimize yarım çay bardağı galeta unu, 1 çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı domates salçam var. Domates salçamı ilave ediyorum. Galeta ununu ilave ederken kameram kayıt dışı kalmış. Siz lütfen eklemeyi ihmal etmeyin. 1 yemek kaşığı biber salçam var. Biber salçamı da tarifime ilave ediyorum. 2 çay kaşığı tuzum, 1 çay kaşığı karabiberim var. Burada kimyon ve kırmızı toz biber kullanıyorum. Dilediğiniz miktarda ilave edebilirsiniz. Şimdi karışımımı pürüzsüz bir kıvam alacak şekilde mutfak robotumdan geçiriyorum. Ben mutfak robotumdan tarifimi geçirirken siz kanalıma abone olmayı unutmayın, olur mu? Eğer tariflerimi yapıyorsanız, deniyorsanız, beğeniyorsanız Instagram adresim yemez misin? Bu kanal aracılığıyla bana gönderirseniz ben de yayınlarım ve çok mutlu olurum. Evet, acukamız gördüğünüz tam istenilen kıvamda oldu. Hazır olan acukamı şimdi bir servis tabağıma bir kaşık yardımı ile koyuyorum. Tüm acukamı servis tabağıma yavaş yavaş alıyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok sevilen, çok pratik bir tarif. Acukamızı tabağımıza koyduktan sonra bir kaşığım yardımı ile üzerini şöyle düzlüyorum. Daha sonra kaşığım ile enine bu şekilde basarak mezelerin üzerine yaptığımız izlerden yapıyorum. Ve acukamız yavaş yavaş şekil alıyor. İsteğe bağlı olarak üzerine bir adet dereotu koyuyorum. Ceviz parçaları ile üzerine acukamızın süsleyebiliriz. Süsleme sadece isteğe bağlı olup dilerseniz kavanozlara koyarak artan kısmını veya kavanozlara koyarak acukamızın buzdolabınızda saklamanızı tavsiye ederim.
Ve acukamız artık servise hazır. Şimdi en lezzetli an, tadım zamanına geldik. Şöyle bir bıçağım yardımı ile ekmeğimin üzerine acukamı sürüyorum. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.